Bugün Deniz'le beraber mega kutu açacağız. Tabi oylamalar eşit çıkmış. Şu ana kadar Brawl Stars'ın verdiği en iyi ödüllerden biri 7 mega kutu artı 42 Star Drop. Bugün bunları açacağız. Kısa bir video olacak tabii ki. Birazcık da belki tur falan atarız. Şimdi ilk önce hangisinden başlayalım Deniz?
İlk önce benden bundan başlayalım.
Tamam.
Bu daha fazla.
Star Drop. Şimdi ilk Star Drop'unu aç Deniz.
Tamam.
Deniz'e Ender çıktı. Bana Süper Ender çıktı. Deniz aç. Süper Ender çıktı. Ender çıktı. Şimdi hızlıca açalım bunları. Destansı. Gizemli. Destansı, ikimize de destansı çıktı.
Üf, bana çok kötü şeyler çıkıyor.
Bana da.
Kırmızı.
Gizemli.
Ya.
Aksesuar geldi. Dur ya, birazcık taktik kullanalım. Emir'in taktiği. Ender'in R'si, göz, ağız, alt. Ya öf. Emir'in değildi bu arada, salladım. Şimdi E, R, ağız.
Ya.
Birazcık şöyle şey yapalım Deniz. Şöyle böyle falan.
Yes be, açıyorum.
Kredi çıktı Deniz'e. Max'i açıyor. Ya bir şey diyeceğim Deniz. Bunlardan çok kötü şeyler çıkıyor. Niye böyle oldu?
Ya bana keşke hepsinde 1000 tane kredi çıksa.
Deniz çok kötü oldu birazcık gibi geldi bana.
Hiç karakter çıkmadı ki.
Efsanevi bile yazmadı Deniz.
Oh!
Ne? Deniz'e kara maskeli Edgar çıktı.
Ya.
Ama Deniz Edgar bir şey diyeceğim Deniz, taktik kullanmalıyız. Hadi. Yok ya. R şu şu.
Ya.
Şimdi ağız. Bu şey alt üst.
Güzel bir şey çıktı sanmıştım.
Şimdi şöyle yapıp Gizemli'den yine aksesuar çıktı Penny'e. Ağız, şu kırptığı göz, üst, alt. Üst, alt.
Ya Rabbim.
Kırptığı göz, ağız. Şu üstteki şura, alt, üst.
Anne ne zaman bitecek bu?
Bilmiyorum. Üst, alt, üst, ağız, göz.
Ya bir tane.
Deniz bir taktik bulalım ya. Ne yapabiliriz? 5 parmak. Destansı çıktı.
Yanağımla açacağım. Ya da burnumla. Efsanevi çıktı. Efsanevi çıktı. Burnumla açtım. Dur ya Deniz, tekrar burnumla aç. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar.
Öf ya. Bana hiçbir şey çıkmadı. Sana niye çıkıyor?
Leon çıktı. Yes be. Hayatımda ilk kez efsanevi karakterim var. Ana hesabımda, yan hesabımda var. Oh! Hiper şarj alacaktım ben Edgar'a. Hadi Deniz. Mega kutulara geçelim. İlk mega kutunu aç Deniz.
Sen aç.
Burnumla açacağım. 4. Yok. Gelmedi. Tamam. Tekrar açıyorum burnumla. 4. Şimdi şöyle şuradaki civataya dokunalım.
3, 2.
Hadi ya bir 6 yazalım, mega kutu açtık. Ya o şarkıyı söyleyelim, öyle açacağım. Mega kutu açtık. 6'yı yolla. Leon, Spike, Crow sen de çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı bur.
Bak tam istediğin çıktı.
Aynen, ben Ricochet istiyordum. Hadi 5. Ne geliyor? Jessie geldi kostüm. Şimdi seç. Şimdi Deniz hazır mısın? Mega kutu açtık. 6'yı yolla. Leon, Spike, Crow sen de çıkardık.
4 yazdı.
Bütün karakterler maxlandı.
O.
Deniz'e Rock Yıldızı Colt geldi.
Ya bir kere de güzel.
Bu kadar mıydı? Ben biraz daha...
14 yazdı.
Ne? Deniz'e 14 yazdı. Ne? Hükümdar Rico çıktı. Heh. Baba videodayım.
Birisi uyuyor. Bana bak.
Hı hı.
Bana bak.
Tamam.
Burada birisi uyuyor. Tamam mı? Tamam mı aşkım? Tamam mı Yusuf?
Oho.
Arkada teyze uyuyor bak, uyandırmayın sakın.
Deniz'e şunlar çıktı şimdi.
Nasıl?
62 yükseltme.
Abi karnım kırıldı. O nasıl 14 yazıyor ya?
Hadi 3 karakter.
Hem sen niye basıyorsun?
Bilmiyorum. Dur, sana demin 100 elmas mı geldi? Ben öyle gördüm de. Bekle. Parladı. Kit çıktı. Kit çıktı. Kit çıktı. Kit çıktı. Kit çıktı. Kit çıktı. Kit çıktı.
Ben neyim ya?
Kit çıktı.
Kit nasıl çıkabiliyor? Ama ben Kit'i çok sevmiyorum. Onunla güzel oynanmıyor çünkü.
Kit çıktı.
Sonunda be. Hadi Deniz, yeni çıkan karakterlerimizle oynama keyfi. Edgar'a hiper şarj alayım.
Ya ama Cat çok yakından vuruyor ya.
Sonunda aldım.
Çok kötü.
Bence çok güzel karakter bu arada. Hadi şöyle Leon'umu da yükselteyim. Yan hesabımda Spike var. Bunda klonu alacağım. Tamam neyse.
Değişelim mi ya?
Hayır. Niye değişecekmişiz? Bence Leon güzel. Oo, 50 kredi. Clancy'yi de açıyorum. Clancy'den sonra...
19 elmasım var.
Aa, burada Amber'ı açacağım.
O abisini alırsam 100 kredi.
Hadi. <coughs> Şimdi şuradaki şeyleri toplayalım. Star hediyelerini. Tamam. Deniz, çift hesaplaşma girelim yeni karakterlerimizle. Bak, efsaneviyi ben şeyden çıkarmıştım.
Ben bunu hiç iyi oynamıyorum zaten.
Neyden olduğunu hatırlamıyorum. Yani hesabım efsaneviyi. Hadi Deniz girelim.
Kime daha iyi çıktı?
Sana Kit daha iyi, daha değerli diye biliyorum ben Kit'i. Gel.
Ben bununla oynamıyorum çünkü çok yakından vuranlar hiç güzel değil. Adamlar uzaktan vuruyor, biz ölürüz o zaman.
Hadi gidelim. İki efsanevi. Ya Deniz sen çok şanslısın ya ama. Deniz ablamıza Kit çıkmış.
Oynamıyorum dedim işte ben sana.
Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars. Ay ay. Hayır. Hadi hop. Şu ayıyı da alalım. Deniz bence çok iyi takım olduk. İki efsanevi. Oy. Aferin. Güzel miymiş? He? Okey diyor. Bak görünmez oldum. Ama artık görünüyorum çünkü ateş... Hayır. Hayır geliyor. Geliyor.
Gördüm gördüm onu.
Üstüne atla.
Ya.
Nereye atladın?
Abi yardım et.
Deniz bir de bunun... Oy. Hadi. O 11 yük. Bir şey diyeceğim.
Ne oğlum, niye aldın benimkileri?
Şansı bile yok. Kazanmak için aldım. Çok güzel karakter Leon.
Yaşasın. Hadi çıkış. Evet, 2 star hediyesi. Bence daha bir şey çıkmaz Deniz bize. Sana Kit, bana Leon. Çok fena olduk.
Oh tamam, kutu geldi.
Bir 6300 kupada olup o bağırma.
Abi bunu alacağım. Bunu alacağım. Sonra da bunu açacağım.
Hadi girelim.
Çok güzel çıktı karakter.
Ya bence Kit de güzel, Leon da güzel. Şu an çok iyi takım olduk bu arada.
Emir bir görse yani şey. Buradaki Emir ama.
Ne? Ömer abi mi olan?
Köydeki Emir değil. Ömer abi.
He.
Hı. O bir görse yani Ömer abim çok şaşıracak ama. Ömer abim ya da Emir.
Bence şaşırmalarına gerek yok yani. Kaç yıldır. Bir yıldır falan benim hiç efsanevim yok.
Al şunu.
Oy. Deniz ablamız Kit'i çok güzel oynuyormuş.
Hey. Ben buna kutunun içine girme özelliğini alacağım.
Oy. Hayır. Deniz ölüyorum. O zıpla.
Hayır. Gidiyorum.
Efendim. Hadi hadi hadi.
Tamam, özel gücüm açıldı. Dur, saklayacağım. Dur abi, bana bırak.
Tek atlı işte. Şimdi. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Hadi. He Deniz. <gasps> Efsanevi çıktı. Efsanevi. Efsanevi. Şey geldi. Sihirli Şövalye Barley geldi.
Tam da istediğim.
Aa. 30 kredi. O çok yakınım. Deniz ben de Clancy'yi açacağım. Bir şey diyeceğim. Bir videoda iki karakter fazla değil mi ya?
Benim de var. Hatta bak seninkini açtım ben.
Yok, ben Clancy'yi bu videoda alamam.
Abi.
Bak.
Ben de senin.
Şimdi. Tamam, tekrar girelim maça.
Ay burası da çok sıcakmış ya. Bak şu gölgeye geçelim.
Aynen, bir de balkonda oynuyoruz şu an.
Şunu düşeyim. Tamam.
Arkadaşlar bu arada bence efsanevi çıkma şansını arttırmışlar.
Şansımız yok.
Deniz dislike'ı sonda at. Ya ölürsek? Lola.
Ay!
Hayır, hayır.
Olamaz.
Bam.
Ne kadar açtık altı.
Deniz sen öldün mü?
Ölmedim.
İkimiz de ortada yokuz da. Ben Leon'u güzel oynuyormuş. Deniz ne yapıyorsun orada sen ya?
<laughs> Adama dalmaya çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun? Sen öldün mü az önce?
Hayır. Adam öldürüyor.
Dislike.
Aa, ben atamadım.
Ya karakterlerimiz çok güzel ya. En iyisi de bana çıktı tabi.
Harbiden. En şanslısı sen çıktı. Belki başkalarına göre kötüdür seninki. Yani bana göre Kit daha iyi olabilir. Hiç bilmiyorum.
Bak abi. Yani benimki bence daha güzel. Çünkü niye söyleyeyim mi?
Niye?
Baba ikide bir efsane bir çıkıyor. Yani şu karakterimi hiç görmedim.
Deniz'de Cupcake Darli var çünkü o benim eski hesabım. Yeni yazıyor dükkanda ama hiçbir şey yok. Hadi Deniz, bir tane daha mega kutu verecekler bize. Ay mega kutu diyorum.
Bak yani bana bu çıktı.
Bir şey diyeceğim. Daha şey var mı haberlerde?
Hiç kimse de yok.
Yok, bitmiş.
Oo, o Sünger Bob değil mi?
Aa, Sünger Bob'a benziyor bu.
Ama ne olduğu görünmüyor.
Hadi girelim.
Ay, içeri geçsek daha iyi olmaz mı ya?
Hadi. Bu maçı da girelim, bitirelim yani. Bu tur hiç konuşmayacağım, odaklanacağım.
Ben şuradan çıkayım. Abi biraz ayrılalım yani.
Ya kilimi çaldı.
Ne?
Çaldın. Onu ben öldürecektim.
<laughs> Ya onu da ben aldım.
Uhu.
O.
Bir şey diyeceğim, ben Deniz Kit oynasın, ben de bununla oynayayım, bayağı kazanma serisi kasarız. Biz şu an botla oynuyoruz galiba. Aferin. Aa, tam da takım arkadaşı doğdu.
Abi. Adam doğdu. Hadi.
11 yüküz.
Hiç ölmedik bu arada. İki kişi kalmış.
O nerede ya?
Özel gücüm açıldı.
Benim de. Oy.
Lay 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 lay.
Evet. Tamam.
Hazır verelim bence.
Açıyoruz. Süper Ender. Ender. Zaten başka ne çıkacak? Dur bakalım. Leon'u bir tane daha yükseltebiliyor muyum? Yok, yükseltemiyorum.
Ya Rabbim.
Tamam.
Bunu alınca
Bu videoda bu kadar olsun. Zaten şeyleri, eşyaları, mega kutuları falan açmak için girmiştik. Bu video bu kadar. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.